Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz Gaygılı. Bu yayınımızın konusu cumartesi günü yapılacak L G S sınavı. Liselere Geçiş Sistemi L G S yirmi Haziran cumartesi günü yapılacak. bir milyon öğrencimiz katılacak. Liselere Geçiş Sistemi ya da L G S Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılından itibaren uygulamaya başladığı ortaöğretime geçiş sistemine verilen addır. TEOG sınavının yerine getirilmiştir. L G S yirmi Haziran iki bin yirmi tarihinde yapılacak. Merkezi sınav yirmi Haziran iki bin yirmi Cumartesi günü yurt içi ve yurt dışı tüm sınav merkezlerinde Türkiye saati ile birinci oturum dokuz otuzda, ikinci oturum on bir otuzda başlayacaktır. Sözel alanda elli sorudan oluşan birinci oturum yetmiş beş dakika, sayısal alanda kırk sorudan oluşan ikinci oturum seksen dakika olarak uygulanacaktır. Yabancı dil alt testinden muaf olanların birinci oturumdaki toplam süresi seksen dakika, din kültürü ve ahlak bilgisi alt testinden muaf olanların birinci oturumdaki toplam süresi seksen dakika olacaktır. Yabancı dil ve din kültürü ve ahlak bilgisi alt testlerinden muaf olanların birinci oturumdaki toplam süresi altmış beş dakika olarak uygulanacaktır. Din kültürü ve ahlak bilgisi alt testinden muaf olan öğrencilerin birinci oturumdaki toplam süresi altmış dakika olarak uygulanacaktır. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk özel bir televizyon kanalında L G S'ye ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakan Selçuk, geçen yıl üç bin sekiz yüz yetmiş okulda sınav yapmıştık. Bu yıl on sekiz bin okula çıkardık. beş kat artış var dedi ifadelerini kullandı. Selçuk, yeni tip koronavirüs kovid on dokuz tanısı olan öğrencilerin velilerinin liselere geçiş sistemi L G S kapsamında yirmi Haziran'da yapılacak merkezi sınav ayrı binalarda katılmak için sınav bölge komisyonuna başvurabileceğini bildirdi. Bakan Selçuk özel bir T V kanalının canlı yayınında gündeme ilişkin değerlendirmede bulundu, sorular yanıtladı. L G S kapsamında yirmi Haziran'da yapılacak merkezi sınav için alınan koronavirüs önlemlerinin anlatan Selçuk, öğrencilerin kendi okullarında sınava gireceklerini hatırlattı. Selçuk, bu uygulamayla çok sayıda karışıklığa gideceklerini ve paniği ortadan kaldıracaklarını ifade ederek, öğrencimiz kendi okulunda sınava girsin istiyoruz elbette ama kendi öğretmenleri gözetiminde değil, başka okullardan öğretmenlerin gözetiminde ifadesini kullandı. Koronavirüs taşıyan öğrencilerin sınava girip girmeyeceğine ilişkin soruya Selçuk, sınav bölge komisyonuna velimiz başvurabilir.
Açıklamasında bulundu. Bu tür çocuklarımız varsa eğer tabii nadir bir durum ama olması halinde komisyona başvurduklarında ayrı tedbirler alınmış, ayrı binalarda sınava girebilirler söyleminde bulundu. Çocuğumuz hastanedeyse sınav hastanede olur, görevli sayısını arttırdık. yüz kırk sekiz bin öğretmenle yaptığımız bir iş vardı. üç yüz elli üç bin öğretmen artık bu işi yapacak cevabını verdi. Bakan Selçuk, geçen yıl üç bin sekiz yüz yetmiş okulda sınav yapmıştık. Bu yıl on sekiz bin okulda sınav yapacağız açıklamasında bulundu ve bunun beş kat artış var ifadelerini kullandı. Konuyu böylelikle belirtti arkadaşlar. Böylelikle bu sınava girecek bütün öğrencilerimize başarılar dilerken inşallah bütün öğrencilerimiz bu sınavdan alnının akıyla çıkar.